Hukuki olarak çok fazla itiraz da vardı. Celal Ülgen sanatçıların avukatı telefon attığımızda onunla hukuki süreci bir değerlendirmek isteriz. Hoş geldiniz Celal Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yani burada tabii bir konuşma, o konuşmanın daha önce biz Fatih Portakal'da da benzer bir durumla karşı karşıya kalmıştık. Çünkü o da sokağa çağırıyor insanları, işte isyana çağırıyor diyerek doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından hedef alınmıştı. Burada da Cumhurbaşkanı'nın hedef aldığı iki sanatçı var. Ne dersiniz hukuki prosedürle ilgili?
Evet. Şimdi burada yadırgadığımız bir olayı önce söylemek gerekiyor. Demek ki bir takım muhbirler ya da görevliler belli yerlere yerleştirilmiş ve bir olay meydana geldiği zaman, bir konuşma meydana geldiği zaman bu hemen allanıyor, pullanıyor ve Cumhurbaşkanı'na intikal ettiriliyor. Ben bu hıza şaşırıyorum, bu hızı yadırgıyorum. Yani Cuma akşamı Halk TV programını, Arena'yı Cumhurbaşkanı izlemediğine göre, böyle bir zaman ayıramayacağına göre bu bay muhbirler kimdir?
Evet.
Ve kimdir, nasıl lafı terslerinden anlayarak Cumhurbaşkanı'na size hakaret ettiler, size ip gösterdiler, evet sizi tehdit ettiler nasıl diyebiliyor?
Tehdit ettiler diyor. Evet.
Bir de burası bir yani araştırılması ve soruşturulması gereken bir olaydır. Şimdi benzer olayı o çabuklukta ve o ivedilikte Fatih Portakal olayında da görmüştük.
Evet.
Şimdi burası önce yadırganmalı bir. İkincisi, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda şüphelilerin hangi şekilde davet edileceği belirtilmiştir.
Hı hı.
Uygulamada da Cumhuriyet Savcıları bir yazı gönderir. Yazı der ki tebliğ aldıktan itibaren haftanın Perşembe, Cuma işte ya da Salı günleri bunlardan birisini seçerek ifade vermeye gelin denir.
Hı hı.
Şimdi Cumhuriyet Başsavcısı da bir açıklama yapmıştı. Kendilerine usulüne uygun davet çıkarttık demişlerdi.
Evet.
Normal olan bize bu davetin gelmesi ve biz de o davet üzerine savcılığa gitmemizdi. Ama öyle olmadı. Hem Metin Akpınar hem Müjdat Gezen için bir grup polis gönderildi. Bugün savcıya sordum. Nedir bu? Bunun adı nedir dedim. Yani savcı cevap veremiyor. Çünkü kanunda böyle bir şey yok. Yani
Yani ya gözaltı yaparsınız, böyle bir karar alırsınız.
Gözaltı kararı alırsınız, yaparsınız, götürürsünüz, ona bir şey diyemem. Ama sulh ceza hakiminin kararıyla olur. Yakalama emri çıkarırsınız, ona da bir şey diyemem. O da sulh ceza hakiminin kararıyla olur. Ama bunun adı nedir dedim. Bunu siz bana anlatabilecek misiniz? Yok işte biz polis refakat etsin dedik falan filan gibi şey söyledi. Ama bunun bir adı olması lazım. Bunun kanunda yeri olması lazım diye üstelediğimiz zaman cevapsız kaldı.
Mevcutlu olarak ifadeye götürme diye bir ifade gördüm ben bugün.
Gerçekten
Böyle bir şey yok değil mi?
böyle bir şey olmaz işte. Böyle bir şey olmaz. Kanunda yok böyle bir şey. Yani mevcutlu diye ifadeye nasıl götürürsün? Davet üzerine gelmeyeni mevcutlu olarak ifadeye götürürsün. Veya işte bir şey olur, kavga olur, suçüstü yaparsın. Suçüstü olduğu için mevcutlu alır götürürsün. Böyle bir şey yok ki. Üzerinden bir tam gün geçmiş. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Nereye götürüyorsun, nasıl götürüyorsun anlamak mümkün değil.
İşin bir tarafı bu, hukuki olarak konuşacağımız.
İkincisi,
Diğer tarafı da Cumhurbaşkanı bunu yargıda hesabını verecekler, bedelini ödeyecekler dedikten sonra bizim savcılığın harekete geçtiğine ilişkin haberimizin olması.
işte
Burası normal mi?
bizim yargımızın ne kadar bağımsız, ne kadar bağlantısız olduğunu göstermek için çok güzel bir örnek bu. Ne kadar bağımsızmış yargımız. Sadece Cumhurbaşkanı talimat verinceye kadar bağımsız. Ama talimatı verdikten sonra bizim yargımızın bağımsızlığı bitiyor. Şak görev yerine getiriliyor. O kadar basit.
Yani bu talimatla açılmış bir soruşturma diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Üstelik de
Peki soruşturma daha önce açılmış.
tersini söyleyemezsiniz Yavuz Bey. Yani hiçbir talimat olmadan soruşturma açılmış diyemezsiniz.
Hı hı.
Çünkü bu şeyde, acelede, bu süreçte
Pazar günü herhalde değil mi bir de, yani mesai saati olmayan bir günde oluyor bu işler.
evet bu pazar, tabii bu pazar, cumartesi pazar günü şey çalışmış, bilirkişiler çalışmış ve programın bütününün şeyini almışlar.
Deşifresine.
Nedir?
Deşifre.
Çözümlemesini yapmışlar.
Hı hı.
Çözümleme, Word'e çevirmişler. Tutanak haline getirmişler ve rapor tanzim etmişler.
Cumartesi pazar oluyor bu, yani çok süratli bir şey değil mi?
Evet, evet, evet.
Normal şartlarda bu kadar hızlı olabilen bir şey değil bu.
Efendim pazartesine kalacak tabii, yani böyle bir şey yok. Yani ne var? Terör mü var? Bomba mı patlamış? Ne olmuş? Böyle. Yani ilkleri yaşamaya devam ediyoruz. Biz FETÖ yargısı döneminde bunlardan çok çekmiştik ve artık bir son bulur, rahat nefes alırız diye düşünürken bu dönemde de sıkça böyle şeylerle uğraşmaya başladık.
Peki ifadelerde nedir durum? Yani savcılığa gittiler. Metin Akpınar sanıyorum ben bunu kastetmedim demiş.
Efendim savcı ifadeyi
Hı hı.
alan savcı da biliyor. İfadeyi alan yargıç da biliyor ne olduğunu.
Ama onlar bağımsız değil. Onlar tersini yapamaz. Kusura bakmayın, sizi buraya boşuna çağırdık. Özür dileriz diyemezler. Tamam mı? Bakın işte hiçbir şey yokken yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrolle serbest.
Her hafta polise geçecekler şimdi.
Yani böyle bir şeyi kabul etmek evet mümkün değil yani.
Sonuçta serbest bırakıldılar demek de doğru değil yani.
Tabii yani bunlar inanın bir hukuk devletinde içselleştirilecek şeyler değil. Hele hukukçuların bunları kolay kabul etmesi mümkün değil. Yani ne yapacaksınız böyle yani şimdi?
Pek fazla hukuk üzerinden değerlendiremiyoruz zaten bu tip olayları ama
Hiçbir ilgisi yok. Hukukla hiçbir ilgisi yok. Emir komuta zinciri içerisinde her şey.
yani Cumhurbaşkanı da çok sertti. İşte şimdi de yayın organları vasıtasıyla beni ipe götüreceklermiş. Bunu sanatçı görünümü altındaki müsveddeler yapıyor diyor.
Ne ilgisi var ya? Kimse sana söylemiyor ki onu. Kimse sana söylemedi ki onu. Kimse söylemedi. Yani boşu boşuna.
Kalkacaksın sen bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nı iple sallandıracaksın. Şimdi git bunun yargıda bedelini öde. Biz bu yola farklı çıktık. Beni ipe götüreceksin. Yahu senin haddine mi? Biz şehadete inanmış insanlarız. Bunun bedelini yargıda ödeyecekler diyor Cumhurbaşkanı.
İşte bedeli bulmuş işte. Bedelini ödediler. 70 yaşını aşkın insanlar saatlerce ayakta bekletildi. Sabah kahvaltısını yapmadan evinden alındı. İlaçlarını kullanmadan adliye koridorlarına getirildi ve işte öğlenden sonra saat 3-3.30'a kadarki bir süreçte uzun, yorucu ve insan sağlığını tehdit eden koşullarda ifadeleri alındı. Bu kadar basit.
Bir de belki Metin Akpınar'ın ne dediğini hatırlatmamız lazım biz dinleyenlere. Yani biz bunu Fatih Portakal'da da biraz yaşadık. İzah etmekte, konuşmakta zorluk çektiğimiz de bir durumda ama bireylerin özgür iradesiyle geleceklerini tayin edebildikleri bir rejimdir demokrasi. Bizim polarizasyondan, bu kargaşadan kurtulabilmemizin tek çaresi de demokrasi diye düşünüyorum. Oraya ulaşabilirsek
Efendim polarizasyonun
kutuplaşma demek istiyor herhalde.
anlamını da bilmiyorlardı beyefendiler ve sayın muhbir beyefendi. Onun için o polarizasyonu acaba ne olarak anlattılar? Bu elektronik manyetik dalgalar gibi mi anlattılar? İşte bu dalgalar geliyor eyvah filan mı dediler? Onu da bilmiyorum yani.
Peki oraya ulaşabilirsek ne ala, kavga dövüş olmaz. Biz bu işinden çıkarız, işin içinden çıkarız diyor.
Ya doğrusu onu söylüyordu ve genel yani tabii
Yani demokrasi olursa bu mesele kapanır diyor demokrasi. Evet, genel. Ulaşamazsak diyor, her faşizmde olduğu gibi, karşılaştığı gibi belki liderini ayağından asarlar. Liderini, yani faşizmin liderini belki mahzenlerde zehirlenerek ölür.
ya
Belki adı geçen başka liderlerin yaşadığı gibi kötü sonlar yaşayabilir.
efendim,
Ama bize yazık olur, biz harap oluruz diyor.
ama birisi çıkıyor diyor ki sen bunu benim liderime söylemişsin.
Yo, senin liderine söylemedin. Sen benden daha mı iyi biliyorsun diyor hangi lidere söyleneceğini bu lafların. Böyle bir durum olursa asıl suçu Cumhuriyet Savcıları işliyor.
Yani burada <laughs> Cumhurbaşkanı'nı koydukları yer biraz sıkıntılı oluyor tabii bu konuşmayla birlikte değerlendirildiğinde.
Tabii elbette yani elbette bunu bir sorgulamaları gerekir yani. Niye bunlardan ikide bir hemen sizi sorumlu tutuyorlar? Niye sizi işaret ediyorlar? Kimse sizi işaret etmedi orada.
Peki bütün bunlar olurken bir takım yazılar da oluyor. İşte bu gezicilerin başını kesmek lazım diye. Şimdi Fox ana haber sunucusu Fatih Portakal'a yönelik kırmızı yelek giyip Fox'un önüne gitmişler. %52 evlerinde dişlerini sıkarak bekliyor diye Osmanlı Ocakları'nın sloganlarıyla Fatih Portakal'ı protesto etmişler.
Şimdi bu bir korkutma ve sindirme yöntemidir. Bu eğer yerel seçimlerde daha çok kayıplar verirlerse daha da sertleşecektir. Ama şu anda henüz bunları konuşmak istemiyorum. Yani kimsenin kulağına da kar suyu kaçırmak istemiyorum. Demokrasimiz çok ciddi bir tehdit altında aslında. Bunu söyleyelim ve yetinelim.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz Celal Ülgen değerlendirmeler için, eksik olmayın.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi